Dünyada iffet ve istikamet dairesinde kalmaya çalışan bir mümin veya ben ekleyeyim müminenin imansız ölmesi mevzu bahis olur mu? Böyle bir kişinin de imansız gitmesi mümkün müdür? Şimdi diyor ki her bir günahta küfre giden bir yol var. Çabuk tövbe ile istiğfar ile temizlenmezse. Yani günah günah doğurur, günah günah doğurur, günah günah doğurur. Hayırsa hayır doğurur diyor. Hayırsa hayır doğurur, hayırsa hayır doğurur. Fakat fakat yine bu asra has bir özellik. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın malum bildiğiniz onda dokuz benim devrimde yapan diyor kurtulur. Fakat bir devir gelecek onda bir yapan diyor kurtulacak. Üstad Hazretleri de oradan alarak Allah alem şunu söylüyor. Bu ahir zamanda yevmil beterde kıyametin ta burnumuzun dibine geldiği bir dönemde farzlarını yapan diyor kebaire yedi büyük günaha girmeyen kurtulur diyor. Yani farzlarını yapan yedi büyük günaha girmeyen kurtulur. Yani günaha insan sokağa çıktığı zaman yüz tane günah diye hücum ediyor. Ama farzlarını yerine getirmesi için de ilim tahsil etmesi lazım. Az da olsa devamlı bir surette okuması lazım. Teenniyle bazı şeyleri yarım saat kırk dakika böyle her gününü ayırıp mütalaa etmesi lazım. Namazın tesbihatını diyor arkasından yapması gerekir. E böyle iffet ve istikamet verilen bir insan da ihlas dairesinde bunu yapıyorsa Allah'ın izniyle diyor imanlı gider. Evet, Allah'ın izniyle imanlı gider. Evet, imansız ölmesi mevzu bahis olur mu? Allah korusun, kimsenin garantisi yok. Ama bir cümle var. Hazar et diyor. Evet, imanın var. Şu anda önünde cennet var ama ensemde cehennem beni bekliyor. Allah muhafaza. Hazar et, dikkatle bas diyor. Değil mi? Biliyorsunuz cümleleri. Allah manalarını idrak etmeyi nasip etsin. Hazar et, dikkatle bas, batmaktan kork diyor. Bir lokmada, bir haram lokmada, değil mi? Bir kelimede, bir iftirada veya bir zulme iştirakta o kelime artık insanına göre değişir. Herkes kendi alemine göre o kelimeyi düşünsün. Gıybet mi olur, iftira mı olur, suizan mı olur, ne olur o kelime bilmiyorum. Fakat gıybet bahsinin sonunda bir cümle var. Nasıl bir kibrit bir ateş odunu yer bitirir, gıybet salih ameli yer bitirir diyor. Yani hazar et, dikkatle bas, batmaktan kork. Bir kelimede, bir lokmada, bir danede, bir işarette batma diyor. Evet, batar mı? Batabilir. Ama Allah'tan yardım isterse Allah o kulunu kurtarmaz mı? Kurtarır. Evet, hem ümit olacak hem korku da olacak. Ama bir adam sonundan korkuyorsa o adamın sonundan korkulmaz. İmansız gitmekten korkup da Allah'a iltica edip de iffet ve istikamet dairesinde gitmek için gayret gösteriyorsa o mümin veya mümine. Fark etmez, Ademoğlu. Adem oğlundan maksat kadın erkek yani mümin ve mümineler. Evet, istikamet dairesine gitmek istiyorsa ahir zamanda istikamet ve iffet dairesine giden bir insanın, bir Adem evladının, evet, sonundan korkan bir adamın da inşallah Allah onu bırakmaz. Niye bıraksın ki? Değil mi? Ama emin olmaması lazım. Emin olmaması onu teyakkuzda tutar. Evet, ümitsizliğe atmaz, ciddiyete sevk eder, vaktin kıymetini idrak ettirir, bir dakikasını boş geçirmek istemez. O her anını Allah'a vermeye çalışır. Verebildiği kadar evinde, işinde, otururken, yürürken hiçbir şey yapamasa tesbih çekmeye çalışır. On kere düşünüp Allah bana nasip etsin bize bir kere konuşmaya çalışır. Veya gıybet edildiği zaman kardeşim kusura bakmayın burada gıybet ediliyor. Allah bize o imanı, cesareti, imanı nasip etsin inşallah. Evet, gıybet ediliyor.
Amelimi yakmaya benim ihtiyacım, yani amelimi yakamam, zaten amelim de yok, kendimi helakete atamam diye orayı terk etmesi veya kibarca uyarması gerekir. Günahlara karşı tetikte olması lazım. Ahir zaman hem şey felaketler asrındayız hem de böyle Allah'ın rahmet asrındayız. Az bir amelle peygamberler cennetine gidilebilir, Cennetül Firdevs'e, ama az bir yoldan istikametten çıkmakla da esfel-i safine düşünebilir. O yüzden Allah ahir zamanın fitnesinden, fesadından cümlemizi muhafaza etsin inşallah.